Selam hepinize. Bugün sizler için mayasız donut tarifi hazırladım. Hemen malzemelere geçelim. Un, yoğurt, süt, yumurta, kabartma tozu, vanilya, toz şeker, yumuşak tereyağı ve bir miktar tuz. Bu tarifte çocukları düşündüm açıkçası. Benim kızım donut'ı çok sever. Anne donut yapsana dediği zaman en az bir 2-3 saat beklemesi gerekiyor mayalı hamur olduğu için. Ve düşündüm ki neden kabartma tozlu bir donut hamuru hazırlayamayayım? Ve gerçekten denedim. Gördüğünüz gibi sütü, yoğurdu, yumurtayı, yumuşak olan tereyağımı, toz şekeri, tuzu, vanilyayı, unu ve son olarak kabartma tozunu ekleyip çok güzel bir hamur elde ettim. İnanın bana mayalı donut'tan hiç de bir farkı yok. Gayet pofuduk oluyor. Bekleme süresi yok. Direkt hamuru işleyebilirsiniz. Merdaneyle açıp hani dinlenme süreniz yok. Sabırsız çocuğunuz olmayacak. Hatta çocuğunuzu da alın, beraber yapın. O da eğlensin. Tabii yağda kızartırken çocuğunuzu uzak tutmakta fayda var ama hamuru açarken veya işte şekilleri verirken çocuklar çok eğlenir diye düşünüyorum. Evet, hamurumu kaşığımla toparladıktan sonra tezgahımda yoğurmaya devam edeceğim. Un miktarı az geldi. 4 su bardağı katmıştım ve bu şu an 5. su bardağım ve bütün unu kullandım. Yani toplamda 5 su bardağı un gitti açmayla beraber. Yani hamuru merdaneyle açarken bu bardaktaki undan faydalandım. Hamur yoğruldukça un istediği için sürekli un ilavesi yapma gereği duydum ama açıkçası tam da bir donut hamuru kıvamında oldu. Yumuşaklığından da çok memnun kaldım. Böyle bir kulak memesinden bir tık daha sert olabilir. Çok da sert olmamasına özen gösterin. Ben zaten açıklamalar kısmında tam olarak tarifi detaylı bir şekilde sizlere yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Yaklaşık bir 1 santim kalınlığında açtım hamurumu. Orada zaten gösteriyorum. Yani bu kalınlık gayet iyi. Ve şimdi kesme aparatımla yuvarlak bir aparat kullandım. Deliyorum hamurumu ve ortasına da bunun ufak boyundan faydalandım. Ortasındaki deliği onunla deldim. Sizde bu aparatlar yoksa bir su bardağıyla delebilirsiniz hamurlarınızı, şekil verebilirsiniz ve ortasını da mesela bir su şişesi kapağıyla yapabilirsiniz veyahut da bir elma çekirdeği ayıklayıcınız varsa onunla da çok güzel oluyor. Ben ondan önce hep öyle yapıyordum. Evet, laf lafı açtı. Gördüğünüz gibi artan hamurumu da tekrar hafif unlayıp tekrar açtım aynı kalınlıkta ve aynı şekilde devam ettim. Yayvan ve derin tavama yaklaşık bir yarım litre kadar sıvı yağ ekledim ve tahta kaşığımın sap kısmıyla yağımın ısısını kontrol ettim. Hafifçe baloncuklar çıktığı an yağım kızdı demektir. Tabii ki donutları yağıma eklerken, katarken yağımın ısısını indirdim, orta ateşe getirdim. Çünkü donut yaparken çok yüksek ateş kullanmamanız gerekiyor. Çünkü o zaman hamurunuzun dışı yanar, içi çiğ kalır, hiç hoş olmaz. O nedenle orta ateş gayet yeterli olur. Gördüğünüz gibi bir postam pişti. <laughs> İlkler biraz çirkin oluyor nedense. Sonraki donutlar çok daha güzel şekil aldılar. Ama yine de gayet memnunum sonucundan. Bir kısmını böyle yağdan alır almaz şekere bandım. Böyle yapmak istedim. Diğer kısmını da çikolatayla süsledim. Hepsi mükemmel oldular. Tahta kaşığımın sap kısmıyla gördüğünüz gibi donutlarımı ara ara çevirdim. Böylelikle çok daha güzel piştiler ve mutfak havlumda fazla yağını çekmesini sağladım. Orada dinlendirdim ve çikolatayla süsleyeceğim bunları. Bitter çikolatam kalmamış, o nedenle sütlü çikolata eritip yaklaşık bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim. Daha bir parlak görünümü olsun istedim. Ve daha akışkan oluyor böylelikle. Donutları banarken hiç zorluk çekmedim böylelikle, gördüğünüz gibi. Çok güzel bir görünümü oluyor. Bir de ekstradan beyaz çikolatayı da aynı şekilde erittim. Ve beyaz çikolatama da bir miktar sıvı yağ ekleyip akışkan olmasını sağladım ve görüyorsunuz onunla da şeritler elde ettim. Şerit süsü yaptım. Çok şık duruyor bence.
Şimdi sabırsızlıkla çikolatamın donmasını bekliyorum ve birazdan tadıma geçiyorum. Ya çok tatlı olmamış mı sizce de? Yani kim der ki bu hamurda maya yok. Bir kabartma tozu bile işinizi görüyor ve işin güzeli bekleme süreniz yok. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu güzel tarif hoşunuza gitmiştir. Mutlaka deneyin diyorum ve bir dahaki güzel tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.